Arkadaşlar tekrar merhaba. Kaldığımız yerden coğrafi konuma devam ediyoruz. Matematiksel konumu, Türkiye'nin matematiksel konumunu 3 ana başlığa ayıracağız demiştik. Bir önceki dersimizde Türkiye'nin kuzey yarımkürede olmasının sonuçlarını ele aldık. Şimdi ise Türkiye'nin orta kuşakta yer almasının sonuçlarını ele alacağız. Bu arada orta kuşak neydi? Orta kuşak dönencelerde kutup daireleri arasında kalan bölgeydi arkadaşlar. Onu unutmayalım. Dönencelerin özelliği neydi? Dönenceler güneş ışınlarını dik açıyla alabilen yerlerin sınırlarını çiziyordu. Dönencelerin dışına çıktığınızda güneş ışınlarını dik açıyla alma olasılığınız kalmıyor. Dolayısıyla Türkiye'de orta kuşakta yer aldığına göre dönencelerin dışındadır. Dolayısıyla Türkiye'nin güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla alması gibi bir durum söz konusu değildir. Yani buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Türkiye güneş ışınlarını yıl boyunca eğik açılarla alır ya da hiçbir zaman dik açıyla alamaz gibi bir şey söyleyebiliriz. Bu beraberinde neyi getirecektir? Bu şu anlama gelecektir. Güneş sizin bulunduğunuz yere hiçbir zaman tam tepe noktadan vurmayacaktır. Tam tepe noktadan vurmayacağına göre sizin gölge boyunuzun hiçbir zaman sıfırlanma gibi bir olasılığı yoktur. Yılın her günü gündüz saatlerinde ama uzun ama kısa bir gölgeniz mutlaka oluşacaktır. Gölge boylarının hiçbir zaman sıfır olma gibi bir olasılığı söz konusu değildir. Öte yandan tropikal kuşak yani dönenceler arasındaki bölge Türkiye'nin güneyinde kalmaktadır. Dolayısıyla Türkiye güneş ışınlarını her zaman güney yönünden alır. Buna göre güneşi güney yönünden alıyorsanız gölgeniz de nereye düşecektir? Tam ters istikamete, kuzey istikametine düşecektir. Yani Türkiye'de yerel saat 12 olduğunda gölgenizin gösterdiği yön her zaman kuzey olacaktır arkadaşlar. Bu da yine Türkiye'nin orta kuşakta bulunmasının bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar, rüzgarlarla ilgili bir şey daha söylememiz gerekiyor burada. Bulunduğumuz matematiksel konumdan kaynaklı. Buradaki şekli dikkatle incelersek ekvator sürekli olarak bir alçak basınç merkezidir. Ekvatordan sonra her 30 derecede bir yüksek basınç, alçak basınç, yüksek basınç şeklinde bir sıralanma vardır. Rüzgarlar her zaman yüksek basınç merkezlerinden alçak basınç merkezlerine doğru eserler. O halde 30 derecelerde yüksek basınç ve ekvatorda alçak basınç olduğuna göre 30 derecelerden ekvatora doğru esen, sürekli olarak esen rüzgarlar vardır ki bu rüzgarlara alize rüzgarlar diyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde 30 derecedeki yüksek basınçtan 60 derecedeki alçak basınca doğru esen ve kırmızı oklarla gösterilen sürekli rüzgarlardan birisi olan batı rüzgarları vardır. Ve kutuplardaki yüksek basınçtan 60 derecedeki alçak basınca doğru esen sürekli esen kutup rüzgarları vardır. Türkiye hangi paraleller arasındaydı? 36 ve 42 derece, yani orta kuşaktayız. Yani şuralarda bir yerdeyiz. Dolayısıyla Türkiye'yi etkileyen rüzgar kuşağı batı rüzgarları dediğimiz bu şekil üzerinde kırmızı oklarla gösterilen rüzgarlardır. Bu da gene bizim bulunduğumuz matematiksel konumun bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Bu bizi ne bakımdan etkileyecektir? Şu bakımdan etkileyecektir. Okların yönüne dikkat ederseniz arkadaşlar, oklar kesinlikle düz bir şekilde gitmiyor. Ya sağa doğru ya da sola doğru bir sapma var. Şayet güney yarımküredeyseniz rüzgarlar sola doğru sapıyor. Kuzey yarımküredeyseniz rüzgarlar sağa doğru sapıyor. Dolayısıyla Türkiye'ye gelen batı rüzgarı